Selam arkadaşlar. Bugün yine bir yin yoga pozuyla birlikteyiz. Bu sefer yine iç bacaklarımızı devreye sokacağız ve isterseniz biraz daha ileri götürmek bu pozu sırtımızı ve boynumuzu da devreye sokabileceğimiz aynı anda bir pozdan bahsedeceğim. Aslında bunu çocukluğumuzdan beri biliyoruz, duymuşuzdur mutlaka kelebek pozu. Ama biz kelebeği her zaman nasıl öğrendik? Beden eğitimi derslerinde tutun, şu şekilde sallayın derlerdi. Yin yoga'da böyle olmuyor. Evet, yine bacağımızı bu sefer size bırakıyorum. İsterseniz burada tutabilirsiniz ayaklarınızı. Çünkü her beden birbirinden farklı. Hiçbir şey hissetmiyorum diyorsanız biraz kendinize çekin. Hala bir şey hissetmiyorum derseniz biraz daha kendinize çekin. Bunu tamamen kendinize göre ayarlıyorsunuz. Bazılarınınki bu kadar açılmayabiliyor, şurada kalabiliyor. Hiç önemli değil. Önemli olan iç bacağınızı devreye sokmak. Ve bu aşamadan sonra üst bedenimizi öne doğru bırakıyoruz. Eğer ki bulduysan burada iyi. Mesela şu an benim için burası iyi. Bulduktan sonra uzat kolları üste ve yavaşça bedenini
Ön tarafa doğru bırak.
Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Bazılarınızın beli hemen öne doğru kapanmayabiliyor. O zaman minderinizi alın. Minderinizin ucuna doğru oturun. Yani yandan gösteriyorum. Üstüne değil, hafif uca doğru oturun. Şu şekilde eğimli olsun ki üst beden kendini ön tarafa doğru bırakabilsin. Şimdi tekrar gösteriyorum. Ucuna oturdum. Bakıyorum ayaklarım yine burada mı iyi? Biraz çekiyorum. Acaba burada mı iyi? Burada mı iyi? Mesela benim için burası çok iyi. Pozisyonumu bulduktan sonra nefes alıyorum, kaldırıyorum ellerimi yukarı ve hop
kendimi aşağıya doğru bırakıyorum. Altımda minder olduğu için öne doğru kendimi bırakmam çok daha kolay.
Ama bazılarınızın beli müsaade etmiyor. Burada kalabilirsiniz. Biraz aşağıda,
biraz daha aşağıda durabilirsiniz. Ve bırak başın serbest olsun. Sağa sola salla, serbest misin bak. Ve buradayken nefesinin doğal akışında olmasına izin ver. Sadece nefesinin giriş ve çıkışını gözlemlemen bile sinir sisteminde bir dönüşüm yaratıyor.
Ve pozdan çıkarken de elinin yardımıyla birazcık ittir. Yavaş yavaş omur, omur, omur.
Üst üste diz, en son başın kalksın. Kelebek pozunu bir yin yoga pozu olarak düşündüğümüzde yine her zamanki gibi üç ile beş dakika arasında hareketsizce bekliyoruz ve bir süre sonra bedenimiz kendini yere doğru bırakmaya başlıyor kendiliğinden ve sinir sistemimiz sadece hareketsizce durarak bile kendini dengeliyor. Tek yapmamız gereken pozun içinde nefes alıp nefes vermek. Ayrıca iç bacak ve sırtımız devreye giriyor. Dikkat etmeniz gereken noktasal acılar olmaması. Noktasal acılar da dizde noktasal bir batma olsun istemiyoruz. Boynumuzda noktasal bir acı, batma olsun istemiyoruz. Bunlar yoksa sakatlanmanız pek de söz konusu değil. O yüzden gönül rahatlığıyla pozu yapabilirsiniz. Bir başka Yin Yoga pozunda tekrardan görüşmek üzere.